Evet, e, hoş geldin Nevin.
Hoş bulduk Bülent Hocam.
E, bugün bizimle beraber bir endometrioz hastamız var. E, biliyorsunuz EndoMart, e, endometrioz farkındalık ayı diye geçiyor aynı zamanda. Endometriozis çok da bilinen bir hastalık değil ama e, oldukça önemli bir oranda kadınların hayatını etkiliyor.
Evet.
E, yaygınlığı oldukça fazla. E, endometrioz hastaları doktor doktor geziyorlar, tanıları geç konuyor, tedavileri bazen doğru yapılmıyor, e, gereksiz ameliyatlara maruz kalıyorlar, ameliyat sonrası komplikasyonlar yaşayabiliyorlar, e, çocuk sahibi olmakta zorlanıyorlar, ömür boyu ağrı semptomlarıyla beraber yaşıyorlar. Böyle bir hastalık endometriozis. E, ben biraz senden, kendinden bahsetmeni rica edeceğim. E, sen bu hastalığa yakalandığını ne zaman öğrendin? Bu süreçte neler yaptın? E, nasıl mücadele ettin bu hastalıkla? Ve gördüğüm kadarıyla şu anda da hamilesin.
Evet. <laughs> Evet. Bu güzel haber.
E, her endometrioz hastasının istediği bu mutlu sona da nasıl ulaştın?
<laughs>
Bir de bizimle birazcık bunları paylaşmanı rica edeceğim.
Tamam. E, ben e, iki bin yedi yılında e, çok şiddetli regl ağrıları çekerek başladım. E, aslında bu hastalıkla tanışma sürecim böyle başladı. E, ama hani akıl almaz bir ağrıyla karşılaştım. O zamana kadar da herhangi bir ağrım yoktu regl dönemimde. E, çok fazla e, hekim gezdim. Yani bu ağrının sebebi nedir diye. Fakat derin endometriozis olduğu için ve benim hani ultrasonla bakıldığında rahim ve yumurtalıklarımda hiçbir şey gözükmediği için her doktordan hani bir şey yok diye çıktım ama e, yani bir şey olduğunu vücuduma hissediyorum ama bunu hani tabii ki de uzmanlar yok deyince ben de ve de gör, göremeyince onlar ben de ona inanmak durumunda kalıyordum.
Bayağı bir doktor değiştirdin o zaman bu süreç içinde, öyle mi?
Yani ben gerçekten elliden fazla doktora, belki de yani yetmiş sayamıyorum, yani sayamamışımdır. O kadar çok fazla doktora gittim ve hani bu, bu arada bu doktorların bir kısmı da acildeki kadın doğumcular. Çünkü o kadar şiddetli ağrım oluyordu ki benim, ben defalarca kez acile gitmek durumunda kalıyordum. Bir kere sadece bir hekim, bir acildeki hekim şeye bakmıştı, C A yüz yirmi beş markerına bakmıştı ve sende endometriozis olabilir mi demişti. Ben ilk defa ismi o zaman duymuştum. iki bin yedi.
Evet, endometriozis'te böyle bir e, sorun var. Yani endometriozis'in maalesef e, bizim tabirimizle non-invazif, yani hastanın bedenine müdahale etmeden, bir laparoskopi yapmadan tanısını koymak her zaman kolay olmayabiliyor.
Evet. Evet.
Ve bu nedenle de ciddi anlamda bir şüphecilik gerekiyor bu tanıyı koymak için.
Kesinlikle öyle ve sonrasında ben e, yani iki bin yedi iki bin on altı arasında bir dokuz sene farklı farklı hekimlere giderek anlamaya çalıştım ama hiçbir şekilde bir çözüm, yani bir şey gözükmüyordu e, rahim ve yumurtalıklarda. iki bin on altıda ilk defa bir vajinal ultrason, hani evlendim ve bir sene geçti, bir vajinal ultrasona gideyim dediğimde Bir hekim çok panik oldu benim nodülümü görünce. Çok panik olup beni o gün hemen aynı gün onkoloğa yönlendirdi. Ee, sanırım serviksle ilgili bir şey.
Yani bir kanserden şüphelendiler, öyle mi?
Evet ve bayağı ileri evre bir kanserden. O gün aynı gün bir onkologla görüştüm ve onkolog yok dedi. Bu, bu başka bir şey. Hani korkma. Zaten ben o korkma deyince de onun başka bir şey olduğuyla da çok ilgilenmedim. Ama tabii sonrasında şimdi hem reglimde hem de birleşmede ağrı olunca ben hani kendi kendime başka hastalıklar da türetmeye başladım. Acaba ben vajinismus muyum? İşte acaba bende vulvar vestibülit mi var? Artık o kadar çok terim öğren.
Bayağı okumuşsun yani.
Evet, yani kendi kendime keşfetmek çok zor oldu Bülent Hocam.
Evet.
Bir de hani insanın uzmanlık alanı dışında bir şey ve hani ama bir şey olduğuna çok eminim. Yani bendeki his şuydu, bu ağrı normal olamaz. Yani bu ağrı kesinlikle bir şeyin habercisi. Fakat neyin? Hani onu bilemiyordum. O yüzden hani başka kadın doğumun alt branşlarına da çok gittim. Hani vajinismus muyum diye gittim, işte vulvar vestibülit miyim diye gittim.
Bu senin anlattığın öykü esasında gerçekten çok tipik bir öykü. Yani pek çok kadının bize anlattığı e, öykülerden sadece bir tanesi.
Evet.
E, çoğunlukla e, adetler başladıktan sonra bir şekilde adet ağrılarının şiddetlenmesiyle genellikle ilk başvurular yapılıyor. Ama e, işte genç kızlarda adet ağrısı olur denip geçiştiriliyor.
Evet. Aynen.
E, o sırada bir ultrason muayenesi yapılsa belki endometriozisle ilgili bir bulgu da e, görülecek. Onlar da görünmüyor.
Evet.
E, ve böylece git gel git gel git geldi bir e, süreç başlıyor.
Yani psikolojiniz de şöyle kötü oluyor Bülent Hocam. Hani olmayan bir şeyi, evet, hani ben acaba çok mu dedim hani acıya dayanıksız bir insanım.
Kendinizi suçlamaya başlıyorsunuz bu sefer.
Çünkü bana böyle diyen hekim de oluyor. Sen biraz nazlı mısın dedi. Ben de o zaman yok, hiç göndermediler ama yani ben kendim birkaç kere de gitmek istedim.
Psikoloğa falan gönderdiler mi seni hiç? Bu o da oluyor çünkü.
Çünkü ben kendim bu sefer hani ben mi acaba bu normal bir şey mi? Hep arkadaşlarıma sorardım. Hani siz nasıl bir his yaşıyorsunuz? E sizin kaçıncı gününüzde ağrınız bitiyor? Çünkü ben okula gidemiyordum. İş hayatım, hani yaşam kalitem inanılmaz düşük. Yani benim bir ayımın bir haftası kesinlikle hayatımdan gidiyor. Bir hafta önce de stresini yaşıyordum. Hani yine olacak, ne yapabilirim diye. Dolayısıyla on bir senelik, on bir sene geçti yani o süreçte.
Sonra ameliyat oldun.
E, sonra bir ameliyat geçirdim. Onda bir tane işte hekim derin endometrioz deyince bu sefer benim derin endometriozum var, var deyip sevindim. Çünkü en azından bir adı var. Ondan sonra bir e, operasyon geçirdim. E, tabii ki hani siz de çok daha iyi biliyorsunuz. Hani operasyondan sonra ben kurtulacağımı ve her şeyin <laughs> bittiğini düşündüm.
Laparoskopi ile yapıldı herhalde bu.
Laparoskopiyle oldu. Ancak e, o operasyon sonrası tabii benim sinirlere, işte iç organlara falan hani çok yaygın bir şekildeydi yani. E, operasyon sonrası da şey oldu, e, idrar yapmakta güçlük çekmeye başladım bir iki ay sonrasında.
Şimdi bu tabii e, endometriozis ameliyatlarının e, birkaç tane komplikasyonu var.
Hı hı.
E, yumurtalıktan endometrioma çıkartıldığı zaman e, ki bu e, yumurtalığın içinde oluşan endometrioz kistleri yumurtalığın kapasitesinin azalma riski var. E, bu da daha sonra ileride erken menopoza girme ve çocuk sahibi olamamayla beraber gidebilir.
Hı hı.
E, ikincisi de derin infiltran endometrioz dediğimiz sende bulunan türünde yapılan ameliyatlarda da e, bağırsak ve idrar kesesi e, komplikasyonları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen üreter dediğimiz bu böbreklerden mesaneye idrarı getiren borularda komplikasyon olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle derine yerleşmiş, orada sinirleri tutmuş olan bir endometrioz nodülü çıkartıldıktan sonra sen, senin yaşadığın bu idrar komplikasyonları, çiş yapar, daha doğrusu çiş yapma isteğini hissetmeme.
Evet. Hı hı. Evet, uyarının gelmemesi gibi.
Ee, evet, dolayısıyla böyle komplikasyonlar da olabiliyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla sende de böyle bir şey olmuş.
Böyle bir şey oldu. Ee, tabii bir sene falan e, bir yardım almak durumunda kaldım hani idrar yaparken. Üzdü beni e, ve hani şeyi öğrendim, o şeker hastalığı gibi bir hastalık olduğunu ve hani ameliyat sonrası hani ben çünkü öyle hayal ediyordum işte bu kadar ağrı bitecek ama benim onunla yaşamam gerektiğini, yani onunla yaşamayı öğrenmem gerektiğini o süreçte öğrenmiş oldum. E, ama şimdi bu tak kullanımı benim için önemli çünkü e, şey çok aramıştım hani acaba bunu başka hastalarda yaşıyor mu diye, o yüzden hani söylemek istiyorum. Bu bir senede benim durumumda iyileşme oldu. Hani tak kullanımı azaldı. E, ve sonra sizinle karşılaştık Bülent Hocam.
Bu arada tak, takın ne olduğunu da belki çok kısaca e, açıklamak lazım e, dinleyenlere. E, bu e, idrarı his gelmediği için boşaltamayan kişilerde kateterle, yani bir sonda vasıtasıyla kişinin kendi kendine uyguladığı bir sonda vasıtasıyla idrarın e, boşaltılması ki gün, günde birkaç defa bunun yapılması gerekiyor.
Evet. Evet. Tabii günde altı, dört değişiyor tabii benim.
Evet. E, bu da tabii hani yaşamı çok olumsuz olarak etkileyen bir şey ama hastaların büyük bir kısmında yavaş yavaş bunda bir düzelme oluyor.
Evet.
Nadir hastada hiç düzelmeyebiliyor.
Evet.
Özellikle iki taraftaki sinirlerin birden hasara uğradığı hastalarda.
Hı hı.
Ee, ki sen de böyle bir zorlu süreçten geçmişsin.
Geçtim ve ben e, size ağlayarak gelmiştim <laughs> Bülent Hocam. Bir yine böyle Mayıs ayı gibiydi. Bebekler de Mayıs, Haziran gibi de olacak. Öyle bir buluşmamız olmuştu sizinle. Çünkü ben artık şeydim hani e, ben hani doktora gittim, ameliyat oldum. Hani ben artık yapacak başka hiçbir şeyim yok gibi düşünüyordum. Ve tabii bu arada bebek e, de istiyorduk. Biz dört senelik bir, üç senelik bir evliliğimiz vardı. E, yani burada sizinle bu odada buluşmuştuk ve ben size <laughs>
Evet, ben ağladığını hatırlıyorum. Pek çok endometrioz hastası ağlayarak geliyor zaten.
yani ve orada hani ya ben sadece aslında şey orada e, şimdi bizim aramızda benim size karşı çok büyük bir hayranlığım ve sevgim var ama orada sadece ben şey istiyordum. Gerçekleri duymak. Hani bu iyi de olabilir. E, yani o süreci gerçekten anlamak. Hani çünkü ben kendi kendime ameliyat olacağım ve bitecek diye düşünmüştüm. Mesela bu yanlış bir inanışmış öncesinde. Keşke ben hani hazırlıklı olmak isterdim. Bu da olabilir. Çünkü ben bitirdim. Oh artık her şey çok güzel olacak ve hemen de çocuğumuz olacak gibi düşünmüştüm. Ama tabii ki ağrılarım devam etti ve ben buraya geldiğimde size hem ağlıyordum, hem tak kullanıyordum, hem E, nodüllerim tekrar olmuştu.
Hem de çocuk istiyordun.
Hem de çocuk istiyordum ama umudum da azdı. Çünkü bana birkaç kere, yani birkaç kez senin çocuğun olmaz denilmişti. Dolayısıyla çok kötü bir psikolojiyle geldim. Yani ben aslında bu endometriozis hastalığının kesinlikle psikolojik destek görmesi taraftarıyım. Çünkü hem ağrılarını anlatamıyorlar hem e, ifade edemiyorlar.
Kesinlikle.
Bir sorun var vücutlarında fakat ortaya çıkmıyor, yıllarca ortaya çıkmıyor. Bu tabii çevredekiler de mesela bazı insanlar bana şey der ya, herkes sürekli oluyor, sen neden böyle işte bu nedir hani gibi. Dolayısıyla buraya ağlayarak geldim ve size şey dedim, hani biz ne yapalım? Yani o kadar çaresiz hissediyorum ki ve siz bana bir yol gösterdiniz. Biz bir sene e, baskıladık regl olmamı, bir sene falan öyle baskıladık. E, küçülsün diye nodüller ve sonrasında da yani tüp bebek deneriz diye konuşmuştuk. Sonra baskıladıktan sonra geldik ve tüp bebek denemeye başladık. Geç, yani yaz, geçtiğimiz yazın. Ve çok şükür ki <laughs> gebelik oldu ve nodüllerim olmasına rağmen.
Gebelik oldu.
Yani ben yine endometriozis ağrım azaldı.
Evet. Şu anda ağrın da azalmıştır büyük ihtimalle, değil mi?
Herhangi bir sıkıntım yok şu an.
Evet. Gebeliğin, gebeliğin e, çok e, faydalı bir etkisi var endometriozis hastalığı üzerinde.
Sadece
Yani lezyonları baskılıyor ve daha sonra gelecek olan emzirme sürecinde de lezyonlar baskılanıyor ama tabii sonrasını yine takip etmemiz lazım.
hı hı. Kesinlikle.
Sonradan yine hastalık alevlenebilir.
Kesinlikle.
Eğer öyle bir şey olursa artık ona da uzun süreli e, tıbbi tedavi mi vereceğiz, tekrar bir ameliyat mı yapacağız, onlara da sonradan karar vereceğiz.
Hı hı.
Yani burada tabii senin öykün de şunu gösteriyor. Endometriozis gerçekten özellikli bir hastalık ve e, bu işi bilen insanlar tarafından ele alınıp takip edilmesi gereken bir hastalık. Çünkü pek çok değişken var çözülmesi gereken denklemin içinde.
Kesinlikle.
Yani e, kişi gebelik istiyorsa davranışımız farklı, ağrısı varsa davranışımız farklı, çok erken tanı konan genç kızlarda davranışımız farklı, menopoza yakın kadınlarda davranışımız farklı. Bazen hepsi beraber olabiliyor.
Hı hı.
Hem genç oluyor, hem ağrısı oluyor, hem hastalık var, hem de çocuk istemiyor.
Evet.
O zaman da en hassas dengeyi bulmak lazım. Hangisini ilk önce yapacağız, çözeceğiz. Ondan sonra sırayla gitmek gerekiyor. Yani bu şekilde bir hastalık endometrioz.
Evet. Ve şey, bence Bülent Hocam, bu tabii benim şahsi fikrim ama gerçekten hani bu çok iyi bir uzmanlık gerektiriyor ve çok çok etik bir anlayışa sahip olmak gerekiyor. Çünkü çok fazla hastalıkla karışabiliyor. Yani ağrın var, işte, işte yani ben mesela başka türlü ameliyatlarda ola, olmayı teklif etti mesela başka doktor. Hani vulvar vestibülit var, şu ağrın var, bu ağrın var, hani çözeriz gibi. Çünkü çok böyle etik bir hekime bulmak bence bu noktada çok önemli. Ben bu noktada şanslıyım. Sizden önce de e, Özkan Hoca vardı. Onun da adını zikretmek isterim burada. Onunla tanıştım. O bana zaten bu yolu gösterdi falan. Ayça Hanım vardı, fizyoterapist. O bana destek oldu. Mesela fizyoterapinin faydalı olduğunu, yoganın diye bunları sizin süreçte sizin klinikten falan da öğrendim.
Evet. Bes, beslenme, fizyoterapi, e, egzersiz pek çok şeyde e, yararlı olabilecek yan tedaviler ya da e, Medikal olmayan destekleyici tedaviler var endometriozda.
Evet. Evet.
Tabii ki bunlardan da mutlaka faydalanmak lazım. Ama en önemlisi de e, doğru yerde doğru işlemin yapılması endometriozis için.
Evet. İşte bu, bunu ya o süreçte on bir yıllık süreçte öğrenmiş oldum. İki şey söylemek istiyorum Bülent Hocam. Bir tanesi hani buradan beni izleyen endometriozis hastalarına ben umut olmak istiyorum. Yani benim çocuğum iki tane olacak, hatta e, ikizlerim olacak ve benim hani bebeğim oldu, nodüllerim olmasına ben tak kullandım ve onu bıraktım. Hani böyle umutsuzluğa kapılmasınlar. Çünkü internette başka yerlerde her, sadece insanların o hastalık evrelerine kadar olan kısmı anlatıyor. İşte hastayım, şimdi ne olacak? Devamı anlatılmıyor. Devamı benim. E, umutlarını kaybetmesinler. Sadece doğru adresi bulmaya çalışsınlar. O yüzden ben size, şahsınıza, e, ekibinize, Sinem Hoca'ya, e, Ayşen Hoca'ya, herkese çok teşekkür ederim. Çünkü burada bir ekip de çok önemli. Yani tüp bebek sürecinde hani çok çok önemli bir şey. E, benim için çok kıymetlisiniz. E, yani iyi ki sizle yollarımız kesişti.
Sağ ol Nevin'cim.
Yani size sonsuz güveniyorum. Etik anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Bizim için de aynı şekilde bütün hastalarımız olduğu gibi sen de bizim için çok kıymetlisin. Ee, bu güzel sözlerin için çok teşekkür ediyoruz. Ve bunları açık yüreklilikle e, senin gibi bu hastalıktan muzdarip olan kişilerle paylaştığın için de yine teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
E, bu endometriozis farkındalık ayı nedeniyle yapacağımız aktivitelerin devamı da gelecek. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.